Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün Wolfteam Gameplay bölüm kaç işte ona geçeceğim birazdan. Geçmeden önce Skype ve bir konudan bahsedeyim. Öncelikle Skype'ım şu şekilde. Mehmet Aykor. Fotoğrafta şu işte ha. Şöyle bir fotoğraf var. İsmi de Mehmet Aykor. Buradan arattığınız zaman şöyle bir fotoğraf çıkarsa bu benim demektir. Şimdiki konuya gelelim. Bu konu reklamla ilgili arkadaşlar. Buradan kanalıma giriyorsunuz işte. Herhangi bir tane videoma geliyorsunuz. Ben yanlış reklam söylemişim. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki CSGO. CSGO'ya giriyorsunuz şu şekilde. Reklamı şuradan kapatmıyor musunuz? Reklama şöyle tıklıyor musunuz? Normalde böyle bir sayfa geliyormuş. Yani reklam sayfası geliyormuş. Bunu böyle kapatın. Buradan da kapattığınız zaman bana para geleceğini ümit ediyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi Wolf Team'e dönelim. Of, bak bu güzeldi. Bakacağım ben buna. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün Wolfteam Gameplay bölüm 24'e hoş geldiniz arkadaşlar. Wolfteam oynayacağız bugün. Bakalım neler neler olacak. İlk başa video attım. İşte ilk başa video koydum. Arkadaşlar lütfen o şekilde yaparsanız, yani reklamları o şekilde kapatırsanız benim için daha iyi olur. Ben de bilmiyordum. Sonradan öğrenmiş oldum. Umarım yaparsınız. Yapacağınıza da inanıyorum zaten. Siz yaparsınız. Ben inanıyorum size. Şimdi ben oynama bakayım. Ve bir tanesi bir arkadaşımız yorum atmış işte, demiş. Eskisi gibi video çekmediğin için like gelmiyor demiş. Ben onu anlamadım açıkçası. Çünkü hani videoyu çekiyorum yani sonuçta. Asiktir lan. <sighs> Uza salmayacağım. Spazı kullanacağım. Pardon. Daha kimse uza salmadı yani. Oho, özeller bastı burayı.
Mavi takım skorda öne. Kırmızı takım skorda öne.
Vallahi oynamıyorum Wolf Team'i. Direkt Steam'den oynuyorum artık. Çünkü Wolfteam artık sadece video çekmek için kullanıyorum. Dediğim gibi girdiğim de yok zaten. Zaten girsem her gün ben şu an bu rütbede kalmazdım. Abi ben oynayamıyorum.
Vallahi kafa attım. Bu da anasını satayım, bu arkadan geliyor. Odayı ben kurdum, çıktım, oda geri dolmuş. Böyle bir şey olamaz. Odayı kurdum. Ya ki sen de ama. Beyler karakter marakter hiçbir şey yok. Zaten doğum günüm de yaklaşıyor. 29 Ağustos'ta. 29 Ağustos benim doğum günüm beyler. Hediye göndereceksiniz de şöyle olur. Steam'den bir oyun olur. CSGO'dan şey olur. Silah olur. Ne bileyim. Sizin kafanıza göre işte. Almazsanız da sorun yok arkadaşlar. Düşünmeniz yeterli.
Mavi takım skorda öne geçti.
Bakalım bizimkiler ne alacak. Hani pek bir şey beklemiyorum. Bir pasta da olur yeter o bana.
Kırmızı takım süper.
Vallahi kafanı yararım.
Kral öldü. Yaşasın iyilik.
Oğlum. Lan şu hologram hep bizim adam zannedip duruyorum anasını. Ya slot olması çok kötü oldu. Abi yavaş yavaş. Al öldüm öldüm.
Kazanıyor.
Bir tane ibiş oturdu. Şimdi arkalarından bir dolanalım, dolanalım aynen. Başka?
Canavar.
Canavar kurt. Tam kafadan. Ölüm kurdu. La bak la. <sighs> Şöyle de yapalım da. Ananı satayım ya. Oh my god. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Oğlum ha. Artistik yapma. Oğlum vallahi ben oynayamıyorum Wolfteam. İşte girmeyince Wolfteam'e böyle oluyor. Bak bak. Gözümün önündeki adamı vuramıyorum artık. Ananı satayım ya. Vallahi bitmişiz. Paslandık anasını. Ama ben bu oyunu vermeyeceğim bunlara. Vermeyin lan. Kaçarsın ha ibiş. Oğlum vermeyin ya. Uçun bir şey yapın ama yine de vermiyor. Anası satayım cana bak. 31 can ne ya?
Uçun bir şey yapın. Her şey yapın bitlere. Zannetme ki görmedim ama gördüm de görmemişim de. Lanet olsun adamım ya. La artistik mi yapıyorsun sen bana şimdi? Sen şimdi artistik mi yapıyorsun?
Mavi takım önde kazanıyor. Kral öldü. Yaşasın.
Karakter marakter her şey bitti. Sadece silahlar var. O silahlar da yakında zaten bitecek. Bak bak nasıl taklayla geliyorlar bak. Oğlum düz duran adamı vuramıyoruz. Bu kadar malız ya. Sen de yanki bomba atmasaydın iyi çocuktun. Bomba atmasan iyi çocuktun ya. Şimdi kötü çocuk pezevenk. Pezevenk.
Mavi takım önde.
Al amına kodum. La ben niye takılıyorum? Bu da salmış. Anasının ağzı ama. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Ne oluyor oğlum? Vallahi kaybedeceğiz ama hadi bakayım. Kaybetmeyeceğim ben. Anasını satayım kaybedersem. Bizim takım ölmezse çok güzel olacak. Hadi ya. Dur dur nereye? Nereye oğlum? Ah onu da alacaktım. Çok güzel oldu la. Vallahi aldım. Hayırdır oğlum? Adamı vallahi öldüm. Bokunu çıkarırım. Adamı vallahi gırtlağına sıkar öldürürüm neyse. Başka nereye gidelim? Başka çıkalım buradan. Bir de sniper atalım değil mi yani? Aynen. Şuraya kardeş ordusu yazayım. Ya da Mehmet Altur Slip PV 6 olsun hadi. Tıkla tıkla anamın ağzı. 60 yazacaktım da sığmadı. PV niye yazdıysam 4 kişi yeterlidir. Çünkü çok bokunu çıkarıyorlar. Bu. Light'in de bir günü kalmış zavallının. Lanet olsun ya. Her şeyin günü bitiyor abi. Her şeyin ya. Tedbir amaçlı bu. Lanet olsun başla. PV'yi kaldıracağım, o PV yazısını direkt 60 yazayım.
Hadi. Umarım odayı dağıtmazsınız. Evet.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Aleykümselam. Dur, yanlış yazdım. Oyun aşk, bir dakika, aşkı. Oyun aşkı. <clears throat> Şimdi oyunumuza bakalım. Para tarıyor mu lan? Vallahi kafana kırarım. Düzgün oynayın şu oyunu. Dur.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Şimdi. Adam olsa şaşarım zaten. Aha.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Hadi bir double. Double'ı siktir, bir adam alsam iyiydi. Böyle bir de klan savaşına gideriz biz. Ben size haber veririm Facebook sayfasından. Facebook sayfasında beğenin beyler, çünkü Facebook sayfasında size odalar paylaşıyorum. Odalara gelirseniz güzel olur. Yani odalar paylaşıyorum size. Odalara gelin yani. Facebook sayfası zaten şeyde var. Kanalımın şeyinde var yani. O şey taraflarında. Ya anlarsınız işte. Ya bomba sallıyor, ben de alacağım abi. Eyvallah hediyen için. Beyler hediye gönderenler adamın dibisiniz. Çok sağ olun hediye gönderenler. Videomu izleyenler, beğenenler, dislike atanları da seviyorum. Ama dislike atmayın yani, şimdi orası da var. <laughs> Seviyorum da. Yani ben herkesi seviyorum ama dislike atmayın beyler yani. Ben o video için canımı veriyorum anasını satayım. Bir render ne demek siz biliyorsunuz değil mi? Video çekenler bilmesi lazım. Eray, buradan Eray'a selamlar olsun.
Kırmızı takım kazanıyor.
Adını söyledi aynen. Eray. Panel güzeldi. Buradan Eray kardeşimize selamlar. Tamam söyledim.
Kırmızı takım önde.
Yalnız
Kazanıyor.
of, bak bu güzeldi. Bakacağım ben buna. Trick shot. Bir de normal mouse'a döndürüyorum yani, düşünün artık. What the fuck?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Çık lan. Dur dur dur. Panel atacaktım ben sana ya. Al işte. La adam gelmiş ya lan.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Paneli nasıl yemedin ya? Oo. Stotunuzu geliştirirseniz benim gibi stot oynayabilirsiniz. Stot çok önemli arkadaşlar, çünkü sniper'da gerçekten zoomsuz çok işe yarıyor. O yüzden. Neyse. Oo, onu nasıl yemedin ya?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Şu bombayı atmasan var ya. Bak ananı sikeyim, al, tövbe estağfurullah ya, al. Şimdi diyecek niye tabanca vurdun? Oğlum dur ya. Daha tek vuruşluk işim var. Vursam zaten bırakırdım Wolfteam'i.
Ah. Video çekmek zor beyler. Yani kanal açacaksanız dediğim gibi bak, benim yaptığım şeyi yapmayın. Kanal açacaksanız eğer her türlü oyun olsun yani, anladınız mı? Yani her türlü bir oyun olsun. Her türlü, nasıl diyeyim, sadece Wolfteam çekmeyin kanalınızda. Ben bir hata yaptım. Bu hatanın çok şey yaptım yani, gerçekten siz yapmayın. Benim düştüğüm hataya düşmeyin. Eğer gerçekten Wolfteam çekecekseniz her gün Wolfteam çekmeniz lazım. Nasıl satayım sizi? Nerede o adam? Neyse arkadaşlar, bunun da sonuna geldik. Çünkü ben bugün 2 veyahut da 3 tane bomba ne bombası lan? Video çekeceğim. Bakalım olacak mı? Şimdiden videoyu izleyip beğenip yorum atıp ve like atmayı unutmayın. Reklamlara da dediğim gibi bu gösterdiğim şekilde tıklayıp yaparsanız mutlu olurum. Görüşürüz. Hoşçakalın.